Hepinize selamlar arkadaşlar. Saylax Y T kanalına hoş geldiniz. Bugün The Outlast üç Sezon üç final bölümündeyiz. Yanımda Mami var. Nasılsın Mami?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi ben de ya.
How are you doing?
Oha.
Bak bak ne yapacağım şimdi bak. Bak bak.
What's going on? Yep.
Hey.
Need a hand here.
Nasıl yapıyorsun sen onu?
Wait.
Kanka orta tuşuna basılı tut mouse'un. Orada çıkıyor.
Ha.
Let's regroup.
Ha tamam.
Be there in a sec. Thank you. Lend a hand, will you?
Thank you. Aa,
Tamam gel gidelim.
hadi bakalım. Şimdi de yapalım. Artık yeter yani. O kadının içinden geçme zamanı geldi.
Özgürlüğünü geri kazan.
Oyda.
Kaç dakika diyor lan?
on beş.
The shuttle is ready to take you.
Oh. Oh oh oh.
Kim o ya?
Whether a salary, an appetite, a passion, or an actual God in heaven, you have to choose your master. Show us how well you serve.
Sensiz olmaz mı?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Böyle daha şimdiden üç dakika. Ne diyor lan bu?
Rahatta kalsan. Bu ne? Kanal A, Kanal B diyor.
Aha.
Ben B'den gideceğim abicim.
Oğlum beraber gideceğiz oğlum zaten.
Ne oluyor lan? Bak buraya pusmuş, gördün mü?
Gördüm geri zekalıyı.
Bilet toplayacağız. Tamam bence ayrılmak daha mantıklı biliyor musun? Daha hızlı biter. Git A'ya sen.
Gideyim.
on tane bilet topla diyor abicim. Ne oluyor oğlum? Ekran dondu.
Oğlum biletlerin...
Biletleri nereden bulacağız ya? Bir canavar var burada ya.
Oo, yemedim lan son anda.
Ne?
Şey yiyordum, eğilerek açtım kapıyı, şey yemedim o. Matkabı yemedim.
Ya bağırma abicim. Bağırma. Aa yeter artık ya.
Oğlum sen niye buraya geldin?
Abi ne var lan burada? Oğlum buraya çıktı.
Ben A'dayım, haberin var mı?
Buraya çıktı, ne yapayım kanka?
Sıkıntı yok kardeşim.
Ya buraya nereye koşuyorsun? Nerede bu kaşeler ya? Biletler.
Aa üstte diyor bak, üst, üst kat var bak.
Ya buraya sokacakmışız. Al bakalım.
Nasıl çıktın lan sen oraya?
Merdivenden.
Merdiven dediğin de ray herhalde. Kapıyı açsana benim için, kapıyı aç.
Gel, gel açayım bir. Açalım.
Sağ ol. Gel gel ben de açayım gel.
Yukarı, çık, yukarıda yol var bir tane. Yukarı çıkma yolu var. Yukarıda bence. Bak yukarı çık.
Ha, otomatlar bularak bilet elde et diyor.
Burası açık.
Otomat bulacağız. Gel kapıyı açalım gel.
Bekle.
Açtım bile ben ama.
Bak. Ben buldum bir tane daha. Ne oluyor lan? Değişik değişik sesler.
Ben buldum bir tane.
Ben bir tane daha buldum. İki tane oldu bende.
Mami burada bağıran bir herif var ama. Mami öldüm Mami. Allah'ım.
Abi bir tane tuvaletin içinde buldum lan. Saçmalığa bak. Bende üç tane oldu lan. Burası aşağı gidiyor. Bana bana gel buraya gel.
Oğlum sen buradakini almışsın lan. Oh!
Ben bayağı bir aldım.
Ne yapıyor lan bu göt? Gel buraya gel. Ya git ya.
Benim burada başka yok mu ya? Bu kadar.
Mami gel gel, biletleri vereceğiz, gel gel.
Ya yeter artık ama.
Kadın burada.
Lan! Yürü git lan. <laughs> Gel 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 gel.
Lan kadın beni sıkıştırdı.
Yanlışlıkla kapattım ya. Aşağı iniş nerede?
Burada burada.
Lan kadın bende. Aa! Yardım.
Geliyor. Burada da otomatlar var galiba Mami.
Tamam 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 tamam. Bir, iki, üç. Orada da mı var otomatlar?
Muhtemelen burada da vardır otomatlar.
Kadın geliyor, kaç. Boşver otomatı ya. Hatta geldi bile.
Ya şu bağıran or... Mami?
Bırakmıyor beni ya. Ben bir tane daha buldum.
Mami alt kat buldum lan.
Ben bir tane orada takıl, ben buradayım.
Oğlum zaten aynı yerdeyiz ha. Kapıyı açayım mı senin için?
Kanal B diyor.
Gel gel, kapıyı açayım senin için.
Gel gel. Ben bir tane daha buldum.
Hocam gel gel.
Ya sen antidotu boş ver gel ya. Tamam şuraya yukarı çıkacağız gel.
Dur.
İşime girme kardeşim ya.
Gel buraya. Hızlı gel.
Geldim geldim. Ra rahat ol. Ben yardımcıyım kanka. Adrenalin basıp inşallah kafama bir şeyler sıçramaz.
Bende de adrenalin var.
Ben aç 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 aç.
Yavaş. Ben buradakileri aldım ya.
Belli olmaz abi.
Aa şurada bir şey işaretlemişsin ha. Sen mi işaretledin onu?
Aynen.
Acaba ben biletleri verince mi acaba o şey olacak lan?
Ne oluyor lan?
Açılacak diğeri.
Ah! Bilmiyorum. Kafama yine atladı bir şeyler bak. Yeter artık. Antidot buldum. Onları sok ya, boş ver.
<coughs> Benim antidotum kendiliğinden doluyor.
Abi yeter ama ya. Atla gitsin ya. Ya. Kadın burada lan. Aşağı kapının içini tüküreyim. Ne oldu lan? Aa, kadın geldi.
Seni mi gördü o?
Yok lan benim burada. Çık ya Allah, bana ne abi.
Nerede ya bu son bilet?
It's Gooseberry.
Bak kadın orada. Ben biraz bilmiyorum ben de vallahi.
Artık şişem varken koşabilirim. Ya gel kesin o kadının olduğu yerde.
Lan!
Çık önümden. Burada mı acaba? Bizim adam. Gel oğlum buraya.
Mami buranın da alt katı var lan.
Sen neredesin kanka ya? Öyle mi bu kadın ya?
Mami şu bağıran yüzünden bu arada geliyor ya kadın.
Nerede bu pil? Hey, millet. Kanalda mı acaba?
Alevli geliyor.
Şu an kafayı yemek üzereyim yani harbi.
Gel bakalım gelebiliyor musun? Aa gitti alevli gitti.
Ya. Araya gittim daha kalın geldi ya. Abi bu ne lan burada? Ne haber aslan?
Lan buldum.
Nerede?
Dur burada. Burada. Lan bu değişik bir yer şu an. Farklı bir yer burası. Böyle aşağı ineceğim, geliyorum.
Nasıl girdin oğlum oraya?
Bilmiyorum kanka, bir yerden girdim ya.
Tam ben kapıyı üstüne kapayım da.
Şimdi o biletleri neredeydi? Evet, bunu da sokalım.
Time to grind. The root canal's a wild ride.
İmtihandan çık diyor. Bu nerede, alt kattaydı. Bence bu, bence burası değil abi. Geri dön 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 dön.
Kadın bekliyor bizi.
Evet doğru. Doğru bildim. Beklesin. Ne haber aslan? Bu nereye bakıyor lan bu? Boş.
Hayır altımız.
Oh. Ve final. Oh, almışız lan.
Evet. Üçüncü sezonu bitirdik.
Evet.
Videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yeni sezonda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Mami bitirdik lan.
Bak şimdi. Burada ne keseceksin biliyor musun? Ee, işte son bileti bulduktan iki üç dakika sonrasından ee, o benim bileti bulduğum yere kadar keseceğim. Bu da işte bir on beş dakika, on sekiz dakika olur.
Mami onu nereden
Oğlum sonlara doğru işte lan. Son beş dakikadan bakacağım. Ben bulduktan sonra iki üç dakika, iki dakika sonra üç dakika sonra çıktık zaten. Belki o kadar bile değildir yani. Çok kısa sürdü çıkmamız. Bir saatte sezonu bitirdik. Evet. Film videomuz paylaşılmış mı?
You're making so much progress. Can you feel it? Can you feel Yourself changing.
Alo.
He.
Gö Gökhan'ıma gelelim buradan.
Geliyorum. Yarın harbiden gelmeyeceğim ya işe. Bunu aldım amına koyayım.
How can we improve you?
Ben bu sefer bunu kullanacağım ya.
Now, don't take those on an empty stomach.
Bu Cansu'yu fullersek çok mükemmel bir şey dönüşüyoruz ha. Naber Gökhan'ım?
Good luck out there.
Gökhan'ımın saçlı olduğu versiyon.
Silin diyelim. Kanka ben şu şeyi değiştirdim. Ee, ben iyileşme vardı ya, onu sinyal bozucu yaptım. Artık kapıları, tuzakları falan düşmanları etkisiz hale getirebiliyorum.
O sersemletme bende de var.
Şimdi bakalım.
Sersemletme var bende de.
Kanka sersemletme değil bendeki. Ne biliyor musun? Sinyal bozucu bendeki.
Tam onda da adamları şey yapabiliyorsun sersemletme.
Oo. Adliye diyor. Ne oluyor? Ama altı bölüm. Niye öyle? on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, kırk beş. Aynı yine. Ama bugün o kadar video yeter. Şimdi biz bugün kaç tane çektik? üç tane mi çektik değil mi?
Evet.
Yani cidden ilk bölümü, dördüncü bölüm o kadar kısa sürdü ki editlemesem bile olur. İkinci bölümde de ee, yani beşlere çıkışı bir de kesersin iki üç dakika. Buradan da işte o son son bileti son bin bileti bulmaya yakın kesersin.
Yarın atarım ya. Yarın atarım iki tane.
Tamam işte.
Ya on yedi ile yirmiyi keseceğim.
Yarın yeni sezona başlıyoruz mu?
Başlıyoruz da yarın bak editlerken şey yapacağım. on yedi ile yirmi dakikayı keseceğim. on yedi dakika ile yirmi dakika arasını. Sonra yirmi iki ile kalan kalan dakikayı keseceğim.
Ok.
Çık ya hadi. Bye.
Ay çıkıyorum ben. Mam. Bize video izleyin bakalım ne olmuş.
İzle bakalım.